Etrafında sağ üst köşeden başlayarak etrafında dönerek belirli ölçüleri, burada belirtmiş olduğumuz ölçülere getireceğiz. Öncelikle program numarasını yazıyorum. O2 dedim. Sonra G17, G40, G49 ve G80 kodlarını yazarak güvenlik satırım ve çalışma düzlemimi belirttim. G91, G28, Z0 dedim. İş milini Z ekseninde referansa gönderip takım değiştirme pozisyonuna getireceğim. Ve esnada takımı değiştiriyorum. 16'lık parmak frezimi çağırdım. 2000 devir bölü dakika hızla saat yönünde döndürerek işlemeye başlayacağım şimdi. G0, G54, G90 kodlarını yazdım. G54 parça sıfırına göre başlangıç noktası